Evet. Şimdi herkesin en sevdiği pozisyon şu. Bak bak bak. Bunlar böyle üstündeydi, bak bak. Herkesin en sevdiği olay bu. Maşallah. Temiz bir şekilde temizleyip sepete atacağız. Şuna bak, rengine kurban olayım. Yalnız arkadaşlar, bu şaka değil. Yani burada dağın içindeyim. Dağda göz gözü görmüyor. Sis var. Yani bazı insanlara şaka gibi gelir ama şu an tek başımayım. Ama her şey yolunda. Demek ki sepeti boşalttım. Bu ikinci sepetim. Hadi bakalım. Ya Allah. Evet, toplamaya devam ediyoruz. Çok sessiz olmam lazım. Şu anda ayıların dereye inip su içtiği yere geldim. Su birikintilerinden buralardan ayılar su içiyor. Çok yoruldum. Damara yaklaşıyoruz. Damara. Damara. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şu güzelliklere bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bismillah. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Mis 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 mis. Lokum. Şurada da var. Çok yoruldum. Hiç durmadım. Yaklaşık 2,5 saattir hiç durmadan yürüyorum. Tamam. Sepetimiz arabadakilerle doldu. Artık yavaş yavaş ormandan çıkacağım. Yani şöyle göstereyim. Böyle bir şey yok ya. Ormanın 10-12 metre ilerisini görmüyorum. Hakikaten çok yoruldum. Onun tadı da çok güzel oluyor yani böyle gezip. Ya kanlıcanın tadını pek beğenmiyorum ama arayıp bulması çok zevkli. Kesinlikle tavsiye ederim. 5 kilo verdim yani. Evet sevgili dostlar.
Sisli bir ormanın içinden çıktık. Bazen kendime şaşıyorum ya. Bu kadar siste ne işim var ormanın derinliklerinde. 2,5-3 saat falan oldu. Çok güzel bir sığır dili merasına denk geldim. Bunların hepsi tamamı sığır dili. Burada yukarıda mavi cincile mantarı. Aşağıda sırtı gökçe. Şurada da birkaç tane kara kız, karaca olan mantarı, kara kız mantarı neyse ondan var. <clears throat> Burada tabii ki kanlıcamız. Bu da güzel bir yere denk geldim. Daha önce bakmıştım oraya. Biraz daha detaylı bakınca daha fazla topladım. Burada da yer yaran ve ballıca mantarları var. Bunlar turşuluk olacak. Tabii bu diğerlerini de turşu yapmayı planlıyorum. Siparişlere yetişmemiz lazım. Evet. Görüşmek üzere.